Merhaba arkadaşlar, benim Emre. Sizlerle birlikte Minecraft'ta Selfie modu tanıtacağız. Bir dakika. Arkadaşlar gelelim. Selfie modu. Biliyorsunuz ki selfie hepimizin hayatında olan bir şey. Şöyle bir telefonu var. Şöyle. Bence güzel. Tekstür baya baya güzel. Basat yaptığınızda böyle oluyor. Mesela sol tık yaptığınızda da selfie'yi çekiyor. Buraya domuz ile diyeyim ya. İla ne? Sel aman selfie diyorum. Ve bunu kaydediyorum. Şimdi bunun yapılışı çok kolay. Bunun yapılışı bundan ibaret. 6 tane demir, bir tane ince cam, bir tane redstone, bir tane de buton lazım. Şöyle şöyle koyacak şekilde şunları şöyle koyuyoruz. Ve bir gel ipone elde ediyoruz. Bununla arkadaşlarınızla birlikte selfie çekmek için kullanabilirsiniz. Bence güzel, eğlenceli bir şey oluyor. Yani bu modun geri birazcık saçmalık gibi. Yalnız yere attığımızda da güzel gözüküyormuş ha. Bence pek önemli değil de arkadaşlarınızla selfie çekinmek için. Böyle bir sanırım hata var. Böyle adam perspektifi yapayım derken yapmış olabilir. Veya yanlışlıkla olmuş olabilir. Veya bilerekten de yapmış olabilir. Şimdi bu çektiğimiz fotoğraf nereye gidiyor? Şimdi ilk önce buradan çalıştırı açıyoruz. Buradan nokta Minecraft'a giriyoruz. Screenshot var burada. Screenshot da değildi, doğru. Selfie'deydi. Ben burada denemeler yapmıştım. Gayet de güzel işe yaramış. Ben şöyle bir selfie çekinmiştim. Hatırladığıma göre. Bunu alıp masa üstüme atıp işte resim kapağını yapabilirim. Şu bu yapabilirim.
Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Böyle mod tanıtımlarının gelmesi için videoya like atmayı unutmayın. Var 8 8 aman 8 8 diyorum ya, 2 saattir mal gibi. 6.30'da her zaman yeni bir video gelecektir. Bugün niye bunu böyle saatte verdim? Çünkü işlerim vardı arkadaşlar. Yani ben işliyim. İşsiz değilim ben. Bana işsiz demeyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu aile büyütelim. Arkadaşlarınıza da bu kanalı önermeyi unutmayın. Ve bye bye.